Evet, dün neden video gelmedi diye merak ediyorsanız toplulukta zaten yazmıştım ama Wuwa wish'lerinden sonra arkadaşımın bedduası tuttu ve zehirlendim. Şu an kendimi iyi hissediyor gibiyim ama yani hafif bir bitkinliğim var. Neyse, videoya geçelim hızlıca. Öncelikle Mizuki'nin kitine geçelim. Mizuki kitini anlatmadan önce dediğim her şeyin değişme ihtimali olduğunu unutmayın. Arlecchino örneğini her zaman veriyorum. Karakterin ilk çıkışıyla son çıkışı arasında devasa bir fark var. Yani dediğim şeyler değişebilir. Dakika kısmına böldüm. İstediğiniz yere hızlıca gidebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız ama daha çok insana ulaşmam için paylaşırsanız çok güzel olur. Öncelikle Mizuki nasıl bir karakter, yani temasından geçelim. Kendisi anime karakteri, 5 yıldız katalist karakter. Girdap tepkimesini güçlendiren bir karakter ve arada iyileştirmeler veriyor ama iyileştirmesinin ne kadar güçlü olduğunu şu anlık bilmiyoruz. Yani Furina ile birlikte gidecek mi gitmeyecek mi orası pek emin değilim. Karakterin temasını anlattığımıza göre gelelim kitine. Düz vuruşlarına direkt geçiyorum. E yeteneğine geçelim. Mizuki E yeteneğine bastığında uyur gezer formuna geçiyor. Yerden birazcık yukarıda oluyor. Yani yüksekten düşme hasarı falan yemiyorsunuz. Bu formda etrafındaki düşmanlara alan etkisi olan anima topları yolluyorsunuz. Yani hasar veriyorsunuz anima bir şekilde. Alan vuracak şekilde yani. Nasıl konuştum be? Türkçem katledildi. Neyse. Takımda girdap tepkimelerinin hasarını da kendi element ustalığına göre de arttırıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde element tepkime hasarı yapınca o tepkimeyi yapan kişinin element ustalığı ile hasarınız artıyor. Ama burada Mizuki olunca bu tepkime önceliği şimdi benim anladığım kadarıyla bypass edilmiş oluyor. Yani girdap için konuşuyorum bunu. Eğer bu dediğim gibi mesela Venti'nin 800 element ustalığı var. Mizuki'nin 1000 element ustalığı var. Girdap tepkimesini Venti oluşturduğunda hem 800 artı bir de 1000 element ustalığı Mizuki'nin ekleniyorsa çok kırık bir girdap takımı görebiliriz. Tabi bundan pek emin değilim. Öncelik kimin oluyor hiçbir fikrim yok. Belki ikisini topluyorsunuzdur. Öyle ikisini toplayınca da bu arada epik oluyor, ayrı konu da. Karakter çıktığında daha detaylı bir şekilde bakarız. Ultiye geçelim. Ultiye basıldığında etrafta bulutlar oluşuyor. Ya bulut dediğime bakmayın, daha farklı adı var da anladınız siz işte. Bunlar düşmanları kendine çekiyor, sonra patlatıyor. Patlattıktan sonra kendileri gibi minyatürler oluşturup onlar da patlıyor. Devamında ise aktif karakterinizi takip eden bir tane yoldaş daha çağırıyorsunuz. Bu yoldaş etrafa 1,5 saniyede bir atıştırmalık bırakıyor. Bu atıştırmalık eğer canınız %70'den fazlaysa aldığınızda karakterinizi iyileştiriyor. Yok %70'den daha fazlaysa da aldığınız anda etrafa anima hasarı veriyor. Bu atıştırmalıkları almak zorunda da değilsiniz. Kendi kendini bir yerden sonra patlatıyorlar. Mizuki'nin pasifleri çok basit. Direkt özetleyerek geçiyorum. İlk pasifi uyur gezerini güçlendiriyor. Girdap tepkimesi yaparsanız bu formda süresi daha fazla uzuyor. İkinci pasifi, herhangi bir elementte girdap tepkimesi oluşturursanız Mizuki 4 saniye boyunca element ustalığı kazanıyor. Son pasifi sonunda yenilikçi diyebileceğimiz bir şey yani. Yaptığınız bir yemeği yediğinizde Karakterinizin iyileşmesi %30 daha fazla oluyor. Tabi bu pasifin çalışması için arkadaşlığınızın o karakterde yüksek olması gerekiyor. Sonunda arkadaşlıkla alakalı bir şey getiriyorlar. <laughs> Yani 4 yıl 5 yıl oldu. Traveler ne yapacak diyenler için merak etmeyin. Kendisi direkt bu pasiften yararlanabiliyor. Yani yenilik dediğim şey bu yani çok fazla bir şey <laughs> beklemeyin. Takım yıldızlarına geçelim. Conspire, Mizuki Uyur Gezer modunda eğer bir girdap tepkimesi gerçekleştirirse tepkimenin hasarı Mizuki'nin element ustalığının %900 oranında bir hasar veriyor. 3,5 saniyede bir gerçekleştirebiliyorsunuz bunu. Cons 2'si ilk okuduğumda süper bir destek karakteri olacak sanmıştım. Ama son kısma gelince yapma be dedirten bir takım yıldızı olmuş. Mizuki Uyur Gezer formuna geçtiğinde sahip olduğu her element ustalığı için bütün elementlere Geo ve Dendro hariç %0.02'lik bir hasar bonusu kazanıyor. Yani bu güçlendirme Uyur Gezer formu kapandığında gider gibi bir şey de eklemeseler ya da Uyur Gezer formuna geçtiğinde falan demeseler bedavadan %50'lik bir element bonusu falan kazanabiliyorduk. Yakındı ama yapacak bir şey yok. Konstörde ultinin atıştırmalıklarını aldığınızda artık %70'lik can oranına bakmaksızın hem iyileştirip hem hasar vermeye başlıyorsunuz. Ekstra olarak her atıştırmalık aldığınızda Mizuki 5 enerji yeniliyor. Tabi bunu ulti süresince maksimum 4 defa yapabiliyorsunuz. Kons 6'sı aynı Nahida gibi artık Mizuki uyur gezer formunda girdap tepkimeleri yaparsa %30'luk sabit ve %100 kritik hasarı oranlı bir kritik hasarı gerçekleştirebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi karakterin hem oynanışı hem de takım yıldızları çok basit. Bunun nedenlerinden birisi karakterin banner'ı bittikten sonra standart karakter olarak gelmesi hakkında bir sızıntı var. Yani karakterin kitine baktığımda bile bu karakter standart karakter olarak gelecekmiş gibi duruyor. Yani bu yama eğer Furina ve Wriothesley istemiyorsanız ya da Inazuma karakterlerini almayacaksanız çok rahat bir geçme yaması olacak sizin için. Ama şöyle bir durum var. Furina ve Wriothesley'i almak isteyen çok fazla insan var. Yani kısacası Riran yaması diyebiliriz buna. Karakter hakkındaki görüşüm ise girdap tepkimesiyle oynanan karakterler için niş bir takım seçeneği sunuyor. Yani oyunda sadece bir bilemedin iki tane karakteri girdap şeklinde oynayabiliyorsunuz. Bunlardan birisi Sarhoş Venti, diğeri de Kanadalı Traveler. Chasca ile güzel mi gider diye sormuştum ama zaten Chasca'nın anime hasarı değil başka element hasarları veren bir karakter olduğunu az çok biliyordum. Oynayanlar da bunu dedik. Anime karakteri kullanmıyoruz dediler. Aynısı Avare için de geçerli. Neyse zaten standart karakter olarak geleceği için öyle tokatlamaya gerek yok bu karakteri. Tek istediğim şey Char'ın leş gibi bir kitle gelmemesi. Oyunda zaten 60-40 kaybederek krize sokuyorlar bizi. Ekstra bir şekilde gelip sinirimizi bozmasın. Evet, siz müzik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce girdap karakterleri hakkında yeni bir çağ mı başlıyor? Yorumlara yazın, konuşalım. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenir, paylaşırsanız, abone olmadıysanız abone olursanız çok güzel olur. Kendimi iyi hissedersem bir video daha atabilirim gün içinde ama yani bunun sözünü vermiyorum. Zaten atarsam da yorumlara yazmışımdır bunu ya da açıklama kısmına. Neyse, beni sonuna kadar izleyen alfalar. Nasılsınız? Mavuika ve Citlali atanların çoğunu istediğini elde etmiş olduğunu gördüm. Benim gibi 500 wish falan atıp çıkartamayanlar da vardı. Gelin sarılalım. Yapacak bir şey yok, bazen kaybedersiniz. Tabii ben bunun acısını Wuwa'dan çıkarttım. Merak edenler varsa Wuwa'nın wish'i kanalda mevcut. Arkadaşımla çektiğim güzel bir video. Beni sonuna kadar izleyen alfalardan bazılarının Wuwa oynamadığını düşünüyorum. Ya da belki sonuna kadar izlemeye karar vermişsinizdir. Eğer Wuwa'yı 1.0'da bıraktıysanız beğenmeyip ya da optimizasyonu yüzünden 2.0'da bir daha şans vermenizi öneriyorum. Adamlar sizi dinleyip aynı istediğiniz bütün sorunları gideren bir ülke çıkartmış direkt. Hikayesi de çok güzel. Yani ben ilk defa geçme tuşu seçeneğim olmasına rağmen bütün hikayeyi baştan sona sürükleyici bir şekilde oynadım. Mükemmele biraz daha yakında, hadi abartmayalım. Eksik olduğu kısımlar var çünkü. Neyse, bununla alakalı başka bir video daha çekeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlarınızı da iyi seçin. Sonra beddua falan ediyorlar. Neyse, hoş kalın.
くるくるくるくるくるくるくるくるりんくるくるりんくるくるくるくるくるりん。